Değerli velilerimiz tekrar merhaba. Önceki paylaşımlarımızda sizlerle çocuklarımız için interneti çekici kılan unsurların neler olduğundan ve internet kullanım süresini rayına oturtmakla ilgili önerilerimizden bahsetmiştik. Bugün de önerilerimize devam ediyoruz. İnternet kullanımını kontrol etmek konusunda yapılandırılmış bir uygulama olan internet sözleşmesinden bahsetmek istiyoruz bugün. Ee, çocuğun internette kalacağı sürenin ve diğer koşulların belirlendiği bir sözleşme yapmak e, inanın çok somut bir adım olacaktır. Özellikle de doğru şekilde planlanır ve uygulanırsa e, çok ciddi mesafeler kat edildiğini biz rastladık daha önceki çalışmalarımızda. Sözleşme dediğimiz şey ebeveynle çocuk arasında kazan kazan ilkesine dayanan, koşulların ve kuralların birlikte ele alındığı, maddeler halinde yazıldığı ve birlikte imza atıldığı bir süreçten bahsediyoruz. Ee, sözleşme hazırlama noktasında size yardımcı olabilmek için rehberlik, Metodbox'ın rehberlik alanında sözleşmelerimizi biz paylaştık. Oradan e, referans alabilirsiniz kendinize. Tabii sözleşmeyi okuyup kendi aile düzeninize göre yapılandırmanızı daha uygun buluyoruz elbette. Sözleşmelerimiz iki türlü, ebeveynin imzaladığı ebeveyn sözleşmesi ve öğrenci sözleşmesi şeklinde. Çünkü biliyorsunuz hiçbir kural tek taraflı değildir. Ee, sizin de imzalamanız gereken, altına imza atmanız gereken bir takım kurallar olacak. Ee, sözleşmeyi çocuğumuzla ne şekilde paylaştığımız önemli. Paylaşacağımız ortamı, zamanı ve üslubu iyi belirlememiz gerekiyor. Bu konuda e, özellikle hani konuya nasıl giriş yapacağınızla ilgili şöyle, şöyle söyleyebilirim. E, internette bu konuda önerileri ifade eden, içeren bir takım videolar izlediğinizden söz edebilirsiniz. Ve onu karşınıza aldığınızda uygun zamanda, e, biliyorsunuz seninle internet kullanımı konusunda çok sık çatışma yaşıyoruz ve bu beni çok üzüyor. Bu konuyu artık tatlıya bağlamak istiyorum. Eminim sen de benimle aynı fikirdesindir. E, Dinlediğim önerilerden, önerilerden bir tanesi de internet sözleşmesiydi. Ebeveynin ve e, genç için ayrı ayrı hazırlanan. Seninle bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Ne dersin? Dediğinizde e, hayır cevabı alacağınızı zannetmiyoruz. Tabii tüm, tüm kuralların ve sözleşmelerin belli bir e, sınırlaması olması lazım. Tarih sınırı olması lazım. Sonsuza kadar sürmez hiçbir sözleşme. E, bu nedenle bizim önerimiz sözleşme sınırınızı e, yüz yüze eğitim başlayıncaya kadarki zamanı kapsayacak şekilde ayarlamanızdır. E, öte yandan şunu da biliyoruz. E, sadece internet kullanımına yönelik kurallar oluşturulduğunda e, bu karşı tarafta çocuğumuzda bir direnç yaratabilir. Hatta internet kullanımı isteğini arttırabilir bile. Bu nedenle hayata dair diğer konularda da ona ait sorumlulukların neler olduğu noktasında konuşmanız, paylaşmanız direncin azalmasına katkı sağlayacaktır.
Tabii çocuklar e, sevdiği şeyleri, hepimiz aslında sevdiğimiz şeyi yapmak konusunda sınır tanımayız. E, sevdiğimiz bir uğraşla nasıl vakit geçirdiğimizi anlamayız bile. İnternet de çocuklarımız için aynı durumda olduğu için e, zamanı delmeyi çok isteyeceklerdir. Süreyi aşmayı çok talep edeceklerdir. Anne biraz daha kalabilir miyim? Ne olur on dakika dahaları çok aşinasınız eminim bu taleplere. Bu noktada bozuk plak taktiğini uygulayabilirsiniz. Bozuk plak taktiği e, aynı anlama gelen e, farklı şekilde ifade edilmiş cümlelerle yanıt vermek üzerine kurulu. Örneğin çocuk sizden talep ettiğinde, örneğin bakıyorum ders notlarım iyi, e, anne bugün biraz daha oynayabilir miyim? Cevabımız üç saat olarak anlaşmıştık. Ama anne e, en azından bugün oynasam üç saatte sözleşmemizde yazan. Yarın daha az oynasam üç saat demiştik. Şeklinde aynı e, cümleleri farklı şekillerde tekrar ederek e, öğrencimizin, çocuklarımızın ısrarlarını çatışmaya girmeden noktalama şansına sahip oluruz. Evet, son olarak tekrar hatırlatmak istiyorum. Metodbox rehberlik alanında sizler için hem bu konuda internet kullanımı konusunda hem farklı konularda hem sizi hem çocuklarımızın içeriklerimiz var. E, onlara göz atmanızı arzu ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve sağlıkla kalın diyorum.